Merhaba arkadaşlar. Teknik analizde öğreniyorum derslerimiz. Ders 2'deyiz. Ben Muharrem Arslan. 26 Eylül 2023 Salı günü bu videoyu yapıyorum. Hepinize bol kazançlar dileğiyle. Arkadaşlar, geçenki eğitimimizde sizlere mum çubuklarının ne işe yaradığını anlatmıştım. Mum çubuklarını göstermiştim. Şimdi mum çubuklarının bize ne işe yaradığını anlatacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, göstereceğim gibi şurada örnekleri gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu mum. Böyle bir mum gördüğünüz, bir dahaki derslerde bunların isimleriyle anlatacağım sizlere arkadaşlar. Ama şimdi şöyle bir mum gördüğünüz zaman arkadaşlar, bunu bilin ki buradan yükseliş geleceğini. Şöyle bir mum gördüğünüz zaman arkadaşlar, buradan düşüş geleceğini. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tepede böyle iğne varsa düşüşün geleceğini, ama dipte iğne varsa yükselişin geleceğini bize söyler mumlar. Arkadaşlar, kanalımızın ismi Herhün 100 dolar kazanmak diye. Arkadaşlar, ben bunu bir şekilde herkese her gün 100 dolar kazanabilmeyi öğretmek istiyorum. Yapmanız gereken tek şey kanalıma abone olmak, can kulağıyla dinlemek videoları ve harekete geçirmek arkadaşlar. Başka bir şey değil. Püf noktaları bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar, artık gerçekten hayat pahalı. Bir emek, yani ev kirası olmuş, en basit ev kirası 10 bin lira, 12 bin lira. O da 1 artı 1'lerin arkadaşlar. Şimdi bizlere artık şuurlu, ayakları yere basan işler yapmamız lazım bizlerin de. Arkadaşlar, borsada, Forex'te para kazanmak elbette mümkün. Neden kimse kazanamıyor, kimse yapamıyor? Çünkü biz kandırılıyoruz arkadaşlar. Bir telefon geliyor size, tamam mı? Bir tane bayan, affedersiniz, 90 tane takla atıyor yatırım yapmanız için, tamam mı? Paranızı kapmak için. Çünkü bizde arkadaşlar teknik analiz diye bir eğitimi kimse bilen yok. Gerçeğini bilen yok. Gerçeğini bilen olmadığı için de arkadaşlar ne yapıyor? Bunlar bizi demo hesapla bilmem neyle aldatıyor. Biz bunlara tav olup Gidiyoruz, paramızı yatırıyoruz ve 8-10 gün içinde de paramızı batırıp gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, bu mumları günlüğe aldık. Şimdi arkadaşlar TradingView'i de öğreteceğim size. Önce mum çubuklarını tanıdık. Mum çubuklarının neye yaradığını da bak arkadaşlar. Bakın burada ne yapmış? Trende değmiş. Trend çizmeyi daha bilmiyorsunuz ama iğneli mum gelmiş 1, 2, 3 tane vermiş arkadaşlar. Ne yapmış? Yukarı dönmüş. Burada da arkadaşlar aynısı şu hareket olabilir arkadaşlar. Ve aşağı dönecek bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle aşağı bir trend başlayacak arkadaşlar. Ve biz buralarda işlem alacağız arkadaşlar. Garantide. Sizlere bunları teker teker öğretmek istiyorum arkadaşlar. Mum çubuklarında zaman dilimleri. Arkadaşlar şöyle başlayalım. 15, hatta 5, hatta 1. Ama arkadaşlar ben 15 dakikalığın altında, 15 dakikalık bile sağlıklı değil ama 15 dakikalığın altında hiçbir şeye inanmam. 15 dakikalığın altında eğitim vermem de, yani çünkü gerçekten aldatıcı olur, gerçekten yanıltıcı olur. 15 dakikadan da analiz yapabilir. 30 dakika arkadaşlar, bakın 30 dakikalık mumlara. 1 saat, 30 dakika, yani 15 dakikada arkadaşlar şunu şöyle tam anlatıcı olsun arkadaşlar. Bu 15 dakikalık mum arkadaşlar. 26 Eylül 2023 mesela. 30 dakikaya geçiyoruz arkadaşlar. Burası şurası arkadaşlar mesela, tamam mı? İki mum bir araya gelmiş. 30 dakikalı iki mumun bir araya gelmesi. 1 saatliği alınca arkadaşlar 1, 2, 3, 4 saat, 4 tane mum bir araya gelmiş olacak. Yani şu arkadaşlar. 4 saatlikte, 4 saatlikte arkadaşlar bu. Günlükte de arkadaşlar 6 tane 4 saatin bir araya gelmiş hali de bu arkadaşlar günlükte de. Saatlikte pardon. Günlükte arkadaşlar, günlükte 6 tane mumun bir araya gelmiş hali. 4 saatlikte Bu mumun 6'ya bölünmüş hali. Arkadaşlar böyle böyle gidiyor. Mumları tanıdık. Bakın gördünüz arkadaşlar. İğneyi gördünüz. İğneyi gördüğünüz zaman bil ki artık aşağı dönüş olacaktır. Hemen aynı gün olmayabilir arkadaşlar. Aynı zaman diliminde olmayabilir. 3 tane mumdan sonra olabilir. Arkadaşlar teknik analiz yaparken sondaki kapanmayan mumu hiçbir zaman baz almayacağız arkadaşlar. Sondaki kapanmayan mum mesela şu, mesela 4 saatlik 4 saatlikte bu mum kapanmadan biz bu mumu hiçbir zaman baz almayacağız. Çünkü pat burada kapatabilir arkadaşlar. Size kısa kısa ve öz anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Mum çubuklarını tanıdıktan sonra, mum çubuklarının ne anlama geldiğini bildikten sonra yavaş yavaş sizlere diğer detayları anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar derslerimiz sıkıcı olmayacak. Sıkıcı olmaması için 10 dakika 10 dakika tutuyorum. Sıkıcı olmasın diye, izlemeniz böyle sıkmasın diye. Ama kolay bir dille anlatmaya çalışıyorum. Kolay bir dille anlatım bizde hiç yok arkadaşlar. O yüzden kolay dille anlatacağım. Ondan sonra arkadaşlar tek buradan öğrendiklerimizle sizlerle birlikte tekrar buradan şey açacağız. Demo hesap açacağız. Demo hesaplar öyle 100 bin dolarlık falan değil arkadaşlar. Gerçekten ayağı yere basar olacak. 3000 dolar. Biz Türk milletiyiz arkadaşlar. 3000 dolar bizim için, tamam mı? Büyük para. 100 bin dolar biz bir yerde yatıramayız. Yatırırsak da kaybedersek de arkadaşlar çok canımız yanar. Gerçekçi olmamızda fayda var. Size telefon açan firmalara, şeylere kesinlikle itibar etmeyin. Çünkü arkadaşlar paranızı çarpmanın sevdasında herkes. Herkes paranızı nasıl çarparız onun derdinde arkadaşlar. Çünkü size sinyal vereceğiz, bilmem ne yapacağız. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Kimse öyle bir şey yapmıyor. Herkes paranızı yemenin derdinde. O yüzden arkadaşlar kendinizi yetiştirmeye çalışın. Bu eğitimleri izledikten sonra, bu eğitim serisini izledikten sonra başlı başına işlem almaya başlayacaksınız arkadaşlar. Tek başınıza. Ondan sonra arkadaşlar başarı oranınızı değerlendireceğiz. Başarı bana yazın.
İşlemlerinizi atın. Ben mail adresimi de paylaşacağım. Bu eğitimlerden sonra mail adresimi de paylaşacağım. İşlemlerinizi atın. Ben hepinize bu konuda yardımcı olmaya çalışacağım. Kanalıma lütfen abone olmayı, her videoya da beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirim gelmesi için bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Hepinize teşekkür ederim. Beğenilerinizi lütfen esirgemeyin. Sağlıcakla kalın.